Ay Şakir, Şakir şuradan dön, şuradan dön.
Kız oradan direkt meydana gidiliyor. Allah Allah. Genco'yu meydana mı götüreceğiz şu an?
Ya evet, meydana götüreceğiz aşkım. Ya Veli ile Duru görüp de gencomu biraz kıskanmasınlar mı yani? Yani alıp hemen sizin evin ahırına mı kapatalım hayvanı ya? Dünyanın parası verildi sonuçta ona.
Kıskanıp durur diyorsun yani.
He.
Hakikaten ya. Versin telefonu.
Ya aşkım köye geldik artık. Sen ne zaman açacaksın acaba şu telefonunu ya?
Ya kızım sen anlamıyor musun ya? İşgalim var adamlarda, işgalim. Melisa'nın babasıyla dayılamasında olduğu gibi komple benim işgalim var. Bilgisayarımda da komple işgalim var. Her yerde işgalim ben şu an. Evlerine girdik, orada benim telefon sinyal verdi. Oradan restorana gittik, orada da aynı numara sinyal verdi. Tabii. Vallahi bunların arkası falan kuvvetliyse eğer benim izimi sürmesinler. Tabii. İşgalden sinyale, sinyalden telefona, oradan da Yeşilyurt'a gelir. Vallahi gelir bunlar beni bulur ya.
Şakir, sen acaba bunlardan biraz korkuyor mu? Ha?
Ben mi korkmak nereden? Kız sen bana korku mu depoluyorsun şu anda? Allah Allah. Benim derdim burada Yeşilyurt halkım zor durumda kalmasın. Adamları buraya gelince halkısımın böyle keyfi kaçmasın diye, rahatı huzuru bozulmasın diye. O sebeple yani, yoksa ben korkacağım.
Ay vallahi bence Melisa'yı kaçırmakla çok büyük hata yaptınız Şakir. Yani size ne elin kızından, size ne oluyor? Sonra başınızı belaya sokacaksınız. Yani ben de Şakir'siz kalacağım sonra. Bir daha da beni düşünmeden böyle düşüncesiz düşüncesiz hareketler yapma lütfen Şakir.
Kız, ya ben asıl seni düşününce düşüncesiz hareketler yapıyorum. Vallahi bak, seni düşününce benim aklım başımdan gidiyor. Ne yaptığımı bilmiyorum ki. Ya ben aklı aşka kaçmış, sevda kaçkını bir adamım. Vallahi acayip bir ebeveyn oldum ben şu anda. Dudu dilli, vıkıkı.
Ay Şakir, kendimi bir fena hissettim ya.
Nasıl bir silah? <laughs> Benim sesler gibi mi?
Ay evet.
Ay, ver o zaman telefonu hadi.
Ya sen ne yapacaksın telefonu?
Ya Veli'yi arayacağım işte. Orada mı diye onu soracağım.
Aa olmaz. Sürpriz yapalım ya. Habersiz gidelim böyle bir afallasınlar, şaşalasınlar yani. Hazırlamasınlar kendilerini bu duruma.
Şaşalasın diyorsun ya.
He?
Bu da ayrı bir fikir. Bayağı iyi. Ya senin her fikrin bu da olduğu gibi böyle ulaşılmaz güzellikti. Harika. Kız bayılıyorum senin zekana. Aynı benim gibisin. Beyin yapılarımız seninle felaket benziyor ya.
Ay Şakir ya. Sen bana böyle güzel güzel konuşunca ben bir tuhaf oluyorum. Bir içim kıpırşıyor benim ya.
La kız o şafına mı gitti senin? O sana tatlışım olur. Senin vallahi kapını bıraktık. Kız arabayı çarptıracağım bana. Ne yapıyorsun ya?